WiggiWoo!
Merhaba çocuklar, sayılar ülkesine gitmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. İşte sayı bir tek başına ama çok güçlü. Merhaba bir, burada iki dost el ele tutuşmuş. Merhaba iki. Vuhu, üç kaydıraktan kayıyor. Çok eğlenceli. Vay canına, dört harika dans ediyor. Hadi sen de dene. Beş baloncuk uçuyor. Birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Oo, altı bir sihirbaz. Şapkasından yıldızlar çıkardı. Şıp şıp. Yedi damla yağmur yağıyor. Şemsiyeni aç. Sekiz seksek oynuyor. Hop hop hop. Hadi birlikte sayalım. Vay! Dokuz balık suyun içinde zıplıyor. Sayalım mı? Ve işte büyük parti. Birden 10'a kadar tüm sayılar burada.